Rıfkı oğlum, iki yüz bin lira başlık parası altı sene evveldi. Şimdi her şey pahalandı. Ekmeğin kilosu on beş lira oldu. Sen gittiğinde iki liraydı. Demek ki hayat yedi misli arttı. Onun için senin başlık parası da yedi misli arttı. Yani bir buçuk milyon lira oldu. Ver parayı, al Nuriye'yi.
Bu kadar param yok Ahmet amca. Sen iki yüz bin lirayı al, ben Nuriye'yi alayım. Geri kalan parayı da taksitle ödeyeyim.
Benim veresiyeyle işim yok Rıfkı. Takside de aklım ermez.
Bono yapalım.
Ya ödemezsen?
Malını geri alırsın.
Ha? Patlamış malı kim alır oğlum? Ben sana sağlam mal vereceğim, sen bana patlamış mal iade edeceksin.
Sen de yama yaparsın Ahmet amca.
Buna açık gözlülük derler Rıfkı. Almanya'da bayağı gözün açılmış. Son söz, getir parayı, al Nuriye'yi.